O E R Magnetik Enerji Takımı takım kaptanıyım. İsmim Oğuzhan Muzaffer Malcı. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Ermenek Meslek Yüksekokulu Elektrik Bölümü öğrencisiyim. Ermenek Gençlik Merkezi gönüllüsüyüm. Projemiz iki bin yirmi iki yılında tasarım tescil belgesine sahip olup araştırma ve geliştirmeye açık bir projedir. Takımımız üç kişiden oluşmaktadır. Bir takım danışmanı, iki takım üyesinden oluşmaktadır.
O E R Magnetik Enerji takım sorumlusu Ramazan Yıldırım. Takımımızın sunum, tasarım ve envanter işlerinden sorumluyum. Ermenek Meslek Yüksekokulu Elektrik Bölümü okuyorum. Takımımız Er-, Ermenek Gençlik Merkezi bünyesi altında kurulmuştur. Projemizin amacı elektrik çarpılmalarını ve yangınları önlemektedir. İş sahalarında oluşabilecek kazaları, elektrik elektronik cihazların arızalarını önlemektedir. Cihazımız şu an gayet iyi, araştırma süreci devam etmektedir ve ilerleyen zamanlarda hayatımızın çok önemli noktalarına geleceğine inanıyoruz.